Gelmiş mi? Gelmiş. Ben şu Pushba'yı bir tekrar dinleyeyim.
Release parking brakes, please.
Park frenlerini bıraktık.
Commencing push. All engines clear. Start at will.
Start at will. Tam Alman aksanıyla konuşuyor, yemin ediyorum. Tam Alman aksanıyla konuşuyor. Start number one. Hadi bakalım. Evet, 24. 2024. Tamam, ben chartlarımı da açayım. Twitch chat'i çok sessiz. Neden öylesiniz abi? Chart'ımı açabilir miyim lütfen? Thank you. Nerede chart'ım? Chart. Chart başıma, chart başıma, püskülü ben olayım. Hak değil. Intent. Coordinates. That's cool. Terse döndüm. Abi mikrofon ters mi daha iyi böyle? Yo, ters değil, düz kanka. Şu anda düz ya, yani düz mikrofonum. Terse döndüm.
And released as shown.
Please set parking brakes.
It must be fastened whenever the seatbelt signs are on, and we recommend that you keep it fastened at all
Waiting your confirmation for a good engine start.
Cockpit to ground.
times.
We have a good engine start.
If the air supply
You can disconnect.
Evet.
fails, masks will drop from above you.
Unlocking gear.
Simülatörün sesi çok mu az geliyor?
Pull a mask towards you to start the oxygen. Put the mask over your nose and mouth and breathe normally.
Az geliyorsa arttıracağım biraz.
Hold the mask in place side to adjust. Put on your own mask before a life jacket from under your seat. Remove from the pouch and put it over your head.
Fark etmiyor ya, bu 360 derece alabiliyor ses.
Pass the tapes around your waist and click together.
Sıkıntı olmuyor.
Pull the strap to adjust.
Yani yanımdan da arkamdan da arkasından da önünden de şey yapsa, konuşsa alıyor yani.
Do not inflate the life jacket inside the aircraft.
Fark etmiyor.
When outside, inflate it by pulling the toggle.
Hüseyin teşekkürler beğeniler için, sağ ol.
If it fails to inflate or needs
Tow truck disconnected. Bypass pin removed.
Yok mu yedik?
Left is clear, right is clear.
Yok, yok yemedik.
Mikrofon standına şu an için pek gerek yok gibi görüyorum ben ama hani böyle de sesim alıyor. Biz terse doğru döndük. Yo, aslında sol sol yapsam olur. Değil mi? Aynen böyle sollu B5'ten gireceğim. Okey. Hazırız abi. Flaps 1. Ignition normal. Bunu yaptım. Bunu açtık. Flight control checked yapacağız. Down 04. Aileron full left and full right is neutral. Elevator full up and full down neutral. Rudder full left and full right is neutral. Neutral. Okay. Ready for go. Gelme üstüme. Üstüme gelme. A320 abim. Efendim oğlum. Şu arkamdaki B5 herhalde. Oradan gireceğim. Innsbruck. Zorlu iniş. Dağların arasından vadide bir iniş yapacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? <laughs> Kaçar mı ya? Kaçar mı ya? Kaçmaz abi, kaçmaz. Abi dışını gösterir misin? Oğlum içi varken dışını ne yapacaksın? Zaten dışını görüyorsunuz. Dışarıda da. Al dışı.
Evet. Hamburg. Hamburg. Tekrarını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dünkü Sinop uçuşumuzu yaptık. Evet. Cabin check please. Cabin check please. Kabin gelecek birazdan. Bu nerelisin? Çorum kankam. Elhamdülillah. Benim live weather açık değil herhalde. Almanya'da bu kadar güzel havanın olmasının imkanı yok abi. Değil mi? Hoş geldin. Beğeni King.
Hi, Captain. The cabin is now secure for takeoff.
Okay, thank you. Ne haber? Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Evet sevgili arkadaşlar. Kalkış için hazırız. Okay, ready for takeoff. Manual flex 67 SRS runway now and auto thrust blue. Hadi bakalım koşturmaya başlayalım uçağımızı. 100. 140. V1 and rotate. Yolcular biraz korkmuştur. Positive rate, give up. Autopilot on. İyiyiz, iyiyiz. Güzel indik. Aa, güzel indik diyorum ya. Aman. O Galatasaray yenmiş Rizespor'u. İyi, maç bitti, biz yayına başladık. Güzel. Birazdan maçtan çıkanlar buraya gelir. <laughs> Evet. Yüksek kaldım abi. Ama şeyde chart'ta 13.000 kademe kademe indirdi. Şeye çok güvendik ya. Şeye çok güvendik abi. O bizi aldattı yani.
Terrain ahead. Pull up.
Dur tatlım dur. Train ahead falan değil hadi.
Terrain ahead. Pull up.
Dönmemiz lazım.
Terrain ahead. Pull up.
Tamam oğlum. İnşallah döneriz buradan. Karşı dağa çarpmayız.
Terrain ahead. Pull up. Terrain ahead. Pull up.
Tamam yavrum. Tamam bebeğim. Tamam bebeğim. Train ahead. Anladık.
Terrain ahead. Pull up.
Anladık.
Tango Uniform devam.
Anladık.
Terrain ahead.
Dayıcım bir sus.
Pull up. Terrain ahead.
Serbest.
Pull up. Terrain ahead.
Serbest alındı mı?
Pull up. Terrain ahead. Pull up.
Tamam.
Terrain
Delta Oscar
Hop.
ahead.
Uniform.
Pull up.
Çekim serbest. Anlaşıldı. Mutabık mıyız?
Oo, rüzgara bak rüzgara. Rüzgara bak rüzgara. Gaz gibi rüzgar var abi. Gaz bitti.
3 Echo Lima 118.8 public speed inişten.
1188, public speed, Anatolia 3 Echo Lima, bye bye.
Yok yok.
İyi akşamlar, mesela Antalya 1 X-ray number.
İniyoruz ya.
Anatolia 1 X-ray November merhaba, unrestricted descent 6000 feet direct More.
RS 603 direct to Moray Antalya 1 X-ray number.
Girmez girmez, bir şey olmaz. Biraz kuyruk rüzgarı yiyeceğim. O da 3-5 knot'lık bir şey. O da çok riskli bir şey. Şu anda bize ifade etmez herhalde.
500.
Evet. İki kırmızı iki beyazı gördük. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Nine nine no no nine no.
100.
One.
50, 40, 30, 20, retard.
Pist çok kısa bir de. Nine no no nine no. İndik. Manuel braking. Hoppa. Helal olsun indi diyor. Oğlum tabii ineceğiz lan. Ayıp ediyor. Ayıp ediyorsun yani. Tabii ineceğiz. Ne olacak? Bilek kolumdu. Devam. Ben bu işi biliyorum. Ben <laughs>
X-ray November, descent 4,500 feet.
Evet.
Descent 4500 feet, Antalya 1 November.
İndik paşa sizin oraya. Öğreteceğim sesin. Bundan sonra aylık 100 <laughs> dolar. <laughs>
İyi akşamlar, Sunturk 582, Doctor 1000 300.
İyi. Güzel indik. Güzel.
Sunric 582, iyi akşamlar, identified QNH 1019er.
Oo, bunları açmamışım bile lan ben.
1019, Sunturk 582.
Bunları unutmuşuz.
X-ray November is 3,000 feet unrestricted, clear to ILS Zulu 06 left.
8'e inecektim. 8'e yüksek kaldık.
3000 feet, unrestricted ILS Zulu, runway 06 left, Antalya 1 November.
Rüzgarda 5 knot olduğu için döndüm tersten indim. Yani o çok sorun değil.
Antalya 8 take off, scanning 8000.
Ama orada dönüşte öyle normalde yatırılmaz uçak.
Antalya 8 Alpha Golf Oscar direct to Bixi descent 6,000 feet unrestricted.
Unrestricted 6000, 8000 take off.
Simülatör olduğu için rahat rahat yapıyorsun. Yani ben olsaydım uçak rahmetli olmuştu. <laughs> Olmaz olmaz bir şey. Hiçbir şey olmaz.
2 contact 132905 iyi uçuşlar.
132905, teşekkürler, Sunturk 582.
Bol bol alıştırma. Her şey hallolur.
Innsbruck'a park edelim hemen. Zaten benim istediğim alçalma buydu. Buradan dönüp normalde böyle bir alçalma var 26'ya. Ama rüzgar şey diye 8 verdi.
Anlaşıldı, iyi geceler.
Ama 5 knot rüzgar çok etkilemedi yani. Kuyruk rüzgarı da çok fazla etkilemedi. Normalde bunun işi benim yapmış olduğum gibi bu 26'ya iniş benim yapmış olduğum gibi bu dağlardan devam ediyorsun. Dönüyorsun ve iniyorsun. Aynı yapılan bu iniş gibi. Onun şeyi yaklaşması o şekilde. Ben onu istiyordum normalde, hani onu göstereyim diye. O ne lan? Çöp bidonun önüne mi şey yapacağız, park edeceğiz abi? Tamam peki.
Delta Golf, descend 4500 feet unrestricted.
6 4500, Anatoli Delta Golf.
Unrestricted. Tıt tıt tıt. Evet. Sevgili arkadaşlar. Gelmiş bulunuyoruz. Sağ salim. İnmiş bulunuyoruz. Motorlarımızı da kapatmış bulunuyoruz. Yakıt pompalarını da kapatalım güzelce. Hoppa. Böyle bir parkımıza bakalım. Oğlum baban da mı pilot senin ya? Ya senin baban da mı pilot be oğlum? Teşekkürler Efe, hoş geldin. Oğlumun ismi de Efe benim. Eyvallah. Sağ olasın. Güzel iniş. Güzel bir şey oldu. Değil mi? Heyecan dolu bir alçalma oldu.
You need to stop the engines to request ground services.
Erkan selamlar. Hoş geldin.
8 Delta Golf, direct Sumore descent 3000 feet, clear ILS Zulu 06 left.
Tomorrow 3000 clear 06 left. 8 Delta Golf.
Oğlum kapattık ya. Uçuyorum.
İyi akşamlar.
Efe.
4
VATSIM'de uçuyorum.
Anatolia 8 Tango Alpha, iyi akşamlar, identified QNH 1019 niner.
QNH 1019, 8 and now passing 2300.
QNH 1019.
01 X-ray November 118.8, iyi inişler.
80 decimal. Teşekkür ederim.
Geldik kanka.
Anatoli Selamlar.
Aborting requested.
Innsbruck'a geldik. Innsbruck'a geldik abi. Biraz geç kaldınız. Debolt.
Sunturk 620, iyi akşamlar.
Bunu bağladıysak bunu alalım.
QNH 1019er, short standby for identification.
Bunları kapatalım. <clears throat> Merhaba Kenan, hoş geldin. Neden Türkçe konuşuyorlar? RFS oynuyorum ben de. Takip edin. Bunu da biz uçuşlarımızı buradan yapıyoruz. Takip edin.
Passengers bus is coming.
Akşamları şey yapıyoruz. Uçuş yapıyoruz. Yok, Fly by wire oynamıyorum. Ya uçmuyorum ondan. İyi akşamlar abi, kolay gelsin. Teşekkürler. Muhammed teşekkürler takip için, sağ ol.
Sunturk 620, just radar contact now.
Abi neden Türkçe konuşuyorlar? Çünkü Yeşilköy şey.
Yeşilköy iyi akşamlar, Sunturk 097.
Yeşilköy.
Sunturk 097, iyi akşamlar. Direct small descent 3000 feet, unrestricted.
Direct Simoria 3000 feet unrestricted, Sunturk 097.
Unrestricted.
Anatolia 8 Tango Alpha 1329 5, iyi uçuşlar.
1329 5 108 Tango.
Yolcular başlayacak. Abi bugün Erzurum Mehlebaşı yaparız. Yapalım. Real bunlar. RFS bu biz PC'den oynandığı için RFS'yi sollar Muhammed biraz.
Passengers boarding starting.
Yani sistem gereksinimleri de yüksek gibi.
Approach merhabalar, iyi akşamlar. Sunturk 3 Whiskey Zulu, descent 8000 feet.
O yüzden RFS'ye benzemiyor yani.
Sunturk 3 Whiskey Zulu, hoş geldiniz.
Siz inişi kaçırdınız.
Descent 6000 feet, unrestricted.
6000 feet unrestricted, Sunturk 3 Whiskey Zulu.
İnişi izlemek için yarın YouTube kanalını takip edebilirsiniz. Yarın orada yayınlayacağız.
Sunturk 097, clear direct blue 06 left.
Abi T Y bu kayıt ol.
Clear Visual approach Panama 06 left, Sunturk 097.
Yok gerek yok Va'ya ya. Telefona yüklenmez bunlar.
Sunturk 620 1329 5, iyi uçuşlar.
0295, iyi akşamlar, 0. Akşamlar, Sunturk 1928, Göktürk 3 Juliet.
Sunturk 1928, iyi akşamlar, identified QNH 1019er.
1019, Sunturk 192.
Bu oyun telefon kaldırmaz.
Approach iyi akşamlar, Sunturk 4 X-ray Foxtrot.
Yok. <clears throat> Telefon için yok bu oyun.
Sunturk 4 X-ray Foxtrot, merhabalar. Reduce speed 230, direct Obixi.
Reduce speed 230 direct Obix 4 X-ray Foxtrot, teşekkürler.
Sunturk 4 X-ray Fox, also descend 3000 feet, no restriction.
Descend 3000, no restriction, Sunturk 4 X-ray Foxtrot.
Hadi bakalım. Gençler kendinize iyi davranın. Ya şuradan şuraya yürüyeceksiniz oğlum. Neyine gidiyorsunuz? Aha şurası kapılar.
8, contact 1329 5, iyi uçuşlar.
3295, iyi akşamlar, Sunturk 1928.
Manzaraya baksana. Bak manzaraya bak. Manzara muhteşem ya. Gördün mü?
Hayırlı geceler.
4 X-ray Foxtrot for some spacing, right heading 090.
Right heading 090, turning 4 X-ray Foxtrot.
Evet sevgili arkadaşlar.
Anatolia 8 Delta Golf published speed 118 80 inişten.
Passenger stress is calm.
Maintain public speed, 8 Delta Golf, teşekkürler.
Kendinize iyi davranın. Diğer yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere diyorum.
23 Whiskey Zulu,
Hoşça kalın. Allah'a emanet. İyi geceler. Bay bay.
disregard.